Etüt yoklaması almak için üst menüdeki Etütler düğmesine tıklayınız. Aktif etütleriniz listelenecektir. Dilerseniz süresi geçmiş etütlerinizi de filtreleyerek görebilirsiniz. Aktif veya süresi geçmiş etütlerinizin listelendiği ekranda İşlemler alanından Katılımcılar düğmesine tıklayınız. Katılımcıların listesi ve şube görüntülenecektir. Yoklama al düğmesine tıklayarak öğrencilerinizin katılım durumlarını işaretleyiniz. Yoklama kağıdı düğmesine tıklayarak yoklamanın çıktısını Excel dokümanı olarak alabilirsiniz. Dilerseniz bu işlemi öğrencilerinizi işaretlemeden yapabilir, Excel dokümanı üzerinde yoklama alıp sonrasında sisteme girebilirsiniz. Yoklamanın yalnızca etüdün yapıldığı gün alınabileceğini hatırlatmak isteriz. Kaydet düğmesine tıklayarak yoklamanızın son halini kaydedebilir, vazgeç düğmesiyle işlem yapmadan çıkabilirsiniz.